Önümüzdeki seçimlerde Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı gösterilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Düşünmüyorum. Çünkü artık kimseye güven kalmadı. Eğer bakarsanız diğer tarafta da güven kalmadığı için o tarafta da yok. Yani güvenecek yok yani. Belli bir kararsızlık var. Nasıl çözecek bilemiyoruz yani.
Peki sizin kararınızı adaylar e, hangi söylemi geliştirirse desteğinizi alır? Öyle sorayım.
O güveni vermesi lazım.
Güven vermesi için hangi adım atması lazım?
Refah seviyesi diyoruz ya hocam. Alım gücünü yükseltmesi lazım.
Onu vaat etmiyorlar mı şu anda?
Zor hocam. Vaat ediyorlar ama havada uçup gidiyor.
Teşekkürler, sağ olun. Size de soralım.
Kolay gelsin.
Önümüzdeki seçimlerde, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Ekrem İmamoğlu aday gösterilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Yani neden olmasın ki? İnşallah olur. Biz inşallah isteriz. Niye olmasın ki? Yeter ki dürüst, yani işinin ehlini düzgün yapması mesele.
Peki Ekrem İmamoğlu haricinde Millet İttifakı başka bir aday çıkarırsa onu destekler misiniz?
Hani hangisi olursa olsun. Yani yirmi yıldır bu iktidar anamızı ağlattı bizim. Ağlattı yani. Yani elimize kadar işledi. Her şekilde görüyoruz. Yani biliyoruz. Benim dört tane evladım var. Biri liseye gidiyor, engelli. Yüzde yetmiş, yüzde doksan yedi zihinsel engelli. Ve şöyle söyleyeyim, o çocuğun bezinden vergi alıyorlar. Kardeşim. Bir haftalık bezine iki yüz yirmi beş lira, iki yüz elli lira para veriyoruz. Alsam bir türlü, alamasam bir türlü, çocuk hasta çünkü. Mecburum almaya. Ve üç tane öğrencim var. Üç tane öğrenciyi her, her defasında ayrı ayrı beslenme koymak zorundayım. Beslenmelerine ne koyuyoruz? Çocuklarımız aç. Bu çocuklarımız hangisi olursa olsun bir öğün yemek versinler ya. Bir öğün. Sağlık Bakanlığı görüyor, Milli Eğitim Bakanlığı ya. Devlet okulları bu kadar. Her devlet okuluna, köyünden, ilçesinden, şehrinden hepsine istiyoruz yani. Niye olmasın? Ya çocuklarımız bizim geleceğimiz ya. Atatürk ne demiş? Biz Cumhuriyeti kurduk. Yaşatacak olan bu nesil. Gençlerimiz. Üniversitede aynı şekilde her, herkese birden. Yani isteğimiz budur. Yani Millet İttifakı da inşallah inşallah iyi bir adayla çıkarlar. İnşallah da bu ülke, bu demokrasi değişir. Dileğimiz, arzumuz da bu. İnşallah arzudan, dilekten yana kalmaz da gerçekleşir.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Şey değil, iyi günler.
Önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Ekrem, Ekrem İmamoğlu aday gösterilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Hayır.
Neden?
Mansur Yavaş'ı desteklemeyi düşünüyorum.
Peki Mansur Yavaş aday gösterilmezse, Ekrem İmamoğlu aday gösterilirse o zaman refleksiniz ne olur?
Ben oy vermeyi düşünmüyorum.
O zaman kime verirsiniz?
Adayları görmeden de bir şey söyleyemem ki ama.
Kemal Kılıçdaroğlu aday gösterildi. Verir misiniz?
Yok. Ona da vermem.
Millet İttifakı'nda şu anda üç kişinin ismi geçiyor. Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu, Kemal Kılıçdaroğlu.
Ben, ben söyledim işte. Üçten bir tanesini söyledim. Mansur Yavaş olabilir.
Seçimler ne olur sizce?
Nasıl?
Seçimler ne olur sizce? İktidar mı kazanır, mu- muhalefet mi?
İktidar kazanır gibi görünüyor.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Vallahi genel olarak milletin, herkesin gördüğü, söylediği, konuştuğu o yani.
Oy kaybettiği görülüyor anketlerde.
Kaybetmiş olabilir ama tekrar o oy kaybını geri toparladı. Öyle görünüyor. Ve yine iktidarın zor da olsa alacağını düşünüyorum.
Size de soralım. Siz Ekrem İmam- İmamoğlu'na destek vermeyi düşünüyor musunuz Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde?
Ya onu bilmiyorum ama Mansur Yavaş'a vermek istiyorum ben.
Mansur Yavaş'ı beğenmenizin nedeni nedir?
Vallahi onu daha daha parlak geliyor bana düşünceleri.
Politikalarını mı beğeniyorsunuz? Kazanır mı sizce seçimleri?
Kazanır diye düşünüyorum.
Teş-
Yani benim benim genel olarak fikrim şu. Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısına Mansur Yavaş'tan hariç diğer saydığınız isimler çıkarsa bence hiçbir şansı yok. Yani yani onlar daha zayıf kalıyor. Gördüğüm o. Mansur Yavaş'ın ne bileyim kişiliği daha bir e, Ankara'daki hizmetleri, çalışması biraz daha e, kendi işine odaklanıp başka işlerle çok e, siyaset yapmaması daha olgun görünüyor.
Tarafsız bir cumhurbaşkanı olur diyorsunuz.
Ben öyle düşünüyorum. Ben öyle düşünüyorum.
Teşekkürler. Sağ olun. İyi günler. Önümüzdeki seçimlerde Ekrem İmamoğlu'nun aday olması halinde desteklemeyi düşünür müsünüz?
Düşünüyorum abi.
Peki Ekrem İmamoğlu'nun yani neden beğeniyorsunuz, neden destekliyorsunuz?
Bilmiyorum ama baştakinin değişmesini istiyorum. Ülkenin ekonomisi yüzünden.
Şu an ekonomi kötü mü diyorsunuz?
Ekonomi tabii ki kötü şu an.
Geçinemiyor musunuz?
Geçinebiliyoruz yani ama bizim altımızdakilerin geçindiğini düşünerekten bunu konuşuyorum.
Peki muhalefetin seçimlerde kazanma şansını ne olarak görüyorsun?
Kazanma şansı düşük olarak düşünüyorum.
Kazanamaz mı?
Kazanamaz. Ama değişmesi de lazım.
Size de soralım. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz Ekrem İmamoğlu'nun aday olması halinde desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum abi.
Ekrem İmamoğlu aday olmazsa başka herhangi birisi aday olursa destekler misiniz muhalefetten?
Yok abi.
Sadece Ekrem İmamoğlu diyorsunuz, öyle mi?
Ekonomi çok kötü abi.
Ekrem İmamoğlu mu düzeltir ekonomiyi?
Yani ben biz ona inanıyoruz abi.
Teşekkürler, sağ olun.
Önümüzdeki seçimlerde Ekrem İmamoğlu aday olursa desteklemeyi düşünür müsünüz?
Düşünürüm tabii.
Ee, peki Ekrem İmamoğlu'ndan başka birisi aday olursa desteklemeyi düşünür müsünüz?
Yani şu an öyle bir fikrim yok. Ekrem İmamoğlu
Sizce seçimlerde muhalefet mi kazanır, iktidar mı? Öyle sorayım.
iktidar. İktidar <laughs> hangisi bilmiyorum.
İktidar şu anda ülkeyi yöneten.
Ya ülkeyi yöneten kazanmasın abi ya.
Neden kazanmasın?
Abi yok ya. Ne faydası var ki abi?
Yok mu bir faydası?
Bence yok.
Peki sizce değişir mi iktidar?
İnşallah. İnşallah değişir.
Peki, teşekkürler, sağ olun. Önümüzdeki seçimlerde Ekrem İmamoğlu'nun aday olması halinde desteklemeyi düşünür müsünüz?
Düşünürüm abi.
Peki neden neden beğeniyorsunuz, neden destekliyorsunuz?
Baştakini beğenmiyorum.
Çek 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 çek. Önümüzdeki seçimlerde Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Ekrem İmamoğlu aday gösterilmesi halinde desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Yani ben bu konuda bir açıklama yapmak istemiyorum.
Neden?
Yapmak istemiyorum. Tamam, teşekkür ederim.